Bugün sizlerle beraber Tolga arkadaşımla sıkıldık artık Brawl Stars'tan.
Benim kardeşler.
Part 1 çekiyoruz. Satranç. Başla Tolga. Ben başlıyorum pardon.
Ya oğlum ben beyazım ya, ben başlıyorum. Hadi sıra sende.
Tamam. Başladım.
Abi ben öncelikle bir şunu şuraya alayım.
Ben de şunu şöyle bir alayım.
Evet, Çınar şu anda çok büyük bir yanlış yaptı.
Sen ciddi olamazsın.
Kim ciddiymiş kim değilmiş göreceğiz birazdan.
Hadi başla.
Abisi gel buraya.
Lan.
Hihi. Hadi la.
Oğlum dur bir taktiklerime bakıyorum.
Allah Allah.
Tamam. Aldım.
Tamam. Eyvallah.
<laughs>
Aslında şu anda bozuldum ama belli etmiyorum.
Aldım. Sinir oldum sana ya. Bak. Aldım. Hadi. Bak Kaspar oldun la, hadi oyna la. Allah'ım yarabbim sabahtan beri. Aldım. Yo, hayatta olmaz öyle bir şey. Kanka o zaman ben ne yaparım? Şuraya biraz getiririm.
Sen ye ye atımı ye, sen benim taktiğimi anlamadın ye. Bunu buraya getirsem sonra onu öyle yaparım. Çınar'ın güzelinden bir içinden geçerim oradan.
Benim taktiğim hala aynı mı? Anlamadım. Kanka bir şey diyeceğim.
Oraya gelirse ben onu yerim. Oradan onu yer, ben oradan giderim, onu yer oradan. Tamam. Taktiğimiz hazır. Şimdi onu oradan çekse ben onu yiyeceğim. At oradan çekse oradan yerim.
Ne yapsam ya? Tamam.
Teşekkürler.
<laughs> Ka ben nasıl alıyorum ha?
Şimdi ben piyanomu yiyeceğim.
Aldım. Aldım. Bum. Taktiğimi daha bilmiyorsun yalnız.
Şu anda ters psikoloji yapıyor. Sen ye ye, afiyet olsun paşa.
<laughs>
Garibim hala anlamadı.
Kanka çok büyük bir hata yaptım şu anda.
Aynen, çok büyük bir ters psikoloji. Çok güzel. Mükemmel gidiyor. Allah. <clears throat>
Yok abi yok. Taktiğimi hala anlamadım.
Hala ters psikoloji yapıyor kardeşim.
La sıkıştırıyor beni ya.
Oo! Sen nane yedin canım?
Geri geldim.
Kaleyi içeriden gideceğim. Anlayan anladı beni şu an.
Hadi.
Ha, sıra bende mi? <laughs> Haberim yok. Ye, afiyet olsun paşam ye. Canım ben buraya bir gelmek istiyorum. Şimdi sen bittin oğlum. Artık ben başlıyorum. Artık ben atımı kullandım.
La.
Ne?
La.
Afiyet olsun.
Bir bal da sana olsun. Kanka nasıl şahmat yapıyorum lan?
Şatı doldurun lan.
<laughs> Küfür mü ettin lan?
Bismillahirrahmanirrahim dedim.
Buraya gelsem yersin beni. Vezirim oyna bakalım verizim. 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 Türkçe özürlülüğü part 1. O atını oynat yoksa birazdan yiyeceğim. Taktiği verdim. Aferin sana paşa. Aferin. Kardeşim buna pes psikoloji ne? Ters psikoloji. Bir dakika. Canım. Gel buraya paşa. Onu yiyeceğimi düşünüyor garibim. Oraya gelirim. Oradan öldürürüm. Buraya geleyim ben bir.
Sen benimle dalga mı geçiyorsun ya? Lan!
İşime gelir. Ben başka oyalayacak taş da yok ki.
Öne gideyim.
Merhabalar. Birazdan yemeğe geliyorum sen Çınar. Çınar. Niye beraberlik lan? Tekrar oynaya bas.
Tekrar oyna.
Bas.
Kanka. Ama videonun süresi de var bak, unutma onu.
Oyun berabere sonlandı ama bazı güzel hamleleriniz vardı.
Sus lan. Tekrar oyna.
Dur kanka videoyu. Neyse.
Bu sefer ilk sen başlıyorsun herhalde, evet.
Kanka video.
Ya tamam oğlum.
Şimdi şunu oynatacak, yiyeceğim. <clears throat>
Ya sen paşam ye. Afiyet olsun onu ye.
Ha, kesin kale ben yemeyecek değil mi? Tek akıllı sensin.
Ye onu ye.
Sen gel benim atımı güzelce bir ye, ben de senin filini yiyeceğim birazdan. Bir de hala gülüyor. Çıldıracağım dur. Lan oğlum ya ben yanlış hamle yaptım. Allah'ım hala gülüyor.
Başlattın mı? Hadi ya. Kaspar oldun, hadi bir oyna la.
Sıra sende biliyorsun değil mi?
Bende mi?
<laughs>
Yemin et.
Sen çok büyük nane yedin Çınar'cığım. <laughs> Şimdi onu oraya çeksem o beni yer.
Hadi. La hadi la.
Oğlum düşünmem lazım satrançta. Bodozlama oynanmaz satranç. Biliyorum bu çok büyük işime geldi. Onu oradan çekme. Tamam. Ben buraya bir geçeyim. Sen onu anlatacağım, ben oradan oraya geçeceğim. Şahmat.
Şu an taktiğini bana söyledin yalnız.
Aynen. Aynen. Canım ben. Sen kendini şah yaptırma ne istiyorsun var ya. Şah. <clears throat> Afiyet olsun. Canım. Afiyet olsun.
Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Abone olmayı ve like atmayı. Görüşürüz. Bay bay.
Dur.